Diğer soruya geldiğimizde 11. sorumuza, bu da bir edat öbeği sorusu. Seçeneklerden zaten anlayabiliriz. Daha önce de 10. soruda da bahsettiğim gibi edatlar iki türlü kullanılabilirler. Birincisi bağıl edat dediğimiz, mesela bu soruda impact kelimesinden sonra bağıl, yani birlikte kullanılan edatı bulmamız gerekiyor. Impact edatından sonra kullanılan edatımız bağıl edat on edatı. Doğru cevap B şıkkı. Sadece bundan da çıkartılabilir. Çünkü impact edatından sonra bağıl edat olarak sadece on kullanılır. Ancak ikinci edat mana olarak iki ismin birbiriyle ilişkisini kuran sahiplik edatı olan of edatı. Dolayısıyla güvenlikle ilgili insanların algısı üzerindeki olumlu etkisi anlamını B seçeneğindeki on ve of edatları veriyor. 12. soruya geldiğimizde 12 ve 16. sorular YDS'de oldukça oturdu ve hemen hemen benzer türlü gramer konuları işleniyor. Bunlardan birincisi ve en çok sorulanı zarf yan cümlecikleri. Zarf yan cümleciği olduğunu sorunun nereden anlayabiliriz? Birincisi seçeneklerden anlayabilirsiniz. İkincisi soru kökünden de anlayabiliriz. Mesela 12. soru bir zarf yan cümleciği sorusu. Çünkü birinci cümle gelmiş. O cümlenin başındaki bağlaç sorulmuş. Sonra da ikinci cümle gelmiş. Bu durumda ana cümleden önce gelen bir zarf cümleciği sorgulanıyor. Bunu düşündüğümüzde gene Gürcan Günay Hoca ile birlikte yazdığım Step Up English Grammar kitabında da kolaylıkla öğrenebileceğiniz zarf cümleciklerini düşünmemiz gerekiyor. Seçenekler içerisinde zarf cümleciğini ana cümleye bağlayan iki tane bağlaç var. Aslında B seçeneği de aynı zamanda zarf cümleciğini ana cümleye bağlar. Ancak o aynı zamanda bir noun clause bağlacıdır. Dolayısıyla sadece zarf cümlecikleri değil, aynı zamanda isim cümlecikleri bağlacı da olan bir de B seçeneğimiz var. Bunlardan ilki whereas, ikincisi E seçeneğindeki as ve üçüncüsü de B seçeneğindeki whether ifadesi. C seçeneği bu soruda alternatif olamaz. Çünkü in view of kelimesinden sonra bütün edatlardan sonra olduğu gibi cümle gelemez. Of edatından sonra ya isim öbeği ya da bir gerund ifade, fiilden isim yapılmış bir ifade ya da isim cümleciği gelmelidir. Dolayısıyla soru kökünde virgülden önce, ana cümleden önce düz cümle gelmesi, yani whether öznesi, gets fiili ve fiilin Linking verb olmasından kaynaklı olarak sıfatı gelmesi buranın bir cümle olduğunu gösterir ve in view of'un bu soruda gramatik olarak işlevsiz, anlamsız olduğunu görebilirsiniz. YDS'de bazı sorularda bu tip, yani gramatik olarak uygun olmayan seçenekler verilmekte. Dolayısıyla o seçenekleri aslında ilk bakışta eleyebiliriz. However'a gelince, however'ın adverbial clause olarak kullanımında however'dan hemen sonra bir sıfat ya da zarf gelmesi gerekir. Burada soru kökünde the isim, the ile başlayan özne durumundaki the weather isim öbeğinden önce sıfat olmayışı bu soruda however'ın da bir alternatif olmadığını gösterir. Adverbial clause bağlaçlarının ana cümleyle olan ilişkileri, ana cümleyle olan ilişkilerine bağlı olarak adverbial clause soruları çözümlenir. Bu soruda öncelikle yan cümlede geçen gets colder comparative yapısı bizi E seçeneğine doğru yönlendirir. E seçeneğinde geçen as'in kullanımlarından biri, birden fazla kullanım var. 5 ayrı şekilde zarf yan cümleciklerini ana cümleye bağlayabilir. Buradaki kullanımı dıkça anlamı, as'e özgü bir anlam vardır ve hava ısındıkça anlamını verdiği için cümlenin diğer kısmıyla da ilgili anlam ilişkisinde düşündüğümüzde, yani hava ısındıkça otoriteler denizdeki insanların daha az köpek balığı saldırısı altında kalacaklarını ümit ediyorlar anlamını as seçeneği, yani E seçeneğindeki dıkça anlamına gelen as bağlacı verecektir. Ve zıtlık olduğunda whether'da gene or'la birlikte zıtlık olduğunda kullanılan adverbial clause bağlaçlarıdır. Bu iki cümle arasında zamansal ilişki olduğundan o ilişkiyi de as bağlacı verdiğinden doğru cevabımız E seçeneğidir. 13. soruya geldiğimizde ise bir isimden sonra herhangi bir cümle geliyor ise o cümle esasen o ismi niteleyen sıfat yan cümleciğidir. Bunlara adjective clause adı veririz ve bunlarla ilgili checklistimizi, yani kontrol listemizi Strategies for YDS kitabımızda bulabilirsiniz. Bu kitapta öncelikle sıfat yan cümleciklerinin içerisinde öznenin olup olmadığı, daha sonra nesnenin olup olmadığının sorgulanması, eğer bu iki ögede varsa iki cümle arasındaki ilişkiyi kurmak için isimden sonra gelen cümleyle ana cümle arasındaki ilişkiyi kurmak için o ismin nitelenmesinde yer zarfı, zaman zarfı ya da iyeliğin düşünülmesi gerektiğini anlatıyoruz. Dolayısıyla bu cümlede isim in Britain, İsminden sonra öznemiz var. 2018 law. Dolayısıyla özneye dönük bir sıfat yan cümleciği olamaz. Daha sonra required deep cuts nesnesi var. Deep cuts. Dolayısıyla nesneye dönük bir sıfat yan cümleciği olamaz. Dolayısıyla üçüncü aşamamız in Britain bu cümlenin yer zarfı mıdır, zaman zarfı mıdır, iyelik ilişkisi içerisinde midir diye düşünmemiz gerekir. Yer zarfı olduğu açıktır. Yer zarfı olduğunda C seçeneğindeki where kullanılır. Yani a 2018 law required deep cuts in emissions in Britain aslında cümlenin özü, basit cümle, kök cümlesi. Dolayısıyla in Britain bu cümlede yer zarfı durumunda doğru cevap C seçeneğidir. 14. soru bir transitional adverb sorusudur. Bu tür sorularla ilgili checklistimizi de gene YDS Stratejisi kitabında bulabilirsiniz. Bu tip soruları cevaplarken Türkçe'de olduğu gibi sıralı iki cümle verilmiştir. Bu sıralı iki cümle arasındaki anlam ilişkisine bağlı olan geçiş zarfını bulmamız gerekir. Bunu nereden anlıyorum? Bunu öncelikle noktalı virgül, virgül olması, önce bir cümle gelmesi, sonra başkaca bir cümle gelmesinden anlayabiliriz. Seçeneklere baktığımızda hepsinin transition adverb türü seçenekler olduğunu, A seçeneğinde geçen ifadenin ve B seçeneğinde geçen ifadenin, hatta E seçeneğinde geçen ifadenin zıtlık ifadesi olduğunu, C seçeneğinde geçen ifadenin ise neden sonuç ilişkisinde kullanılan bir ifade olduğunu, D seçeneğinde geçen ifadenin ise önceki cümlenin düzeltmesi şeklindeki bir cümleyi bağlamak için kullanıldığını biliyoruz ya da biliyorsunuzdur. Bu durumda şunu düşünmek gerekiyor. Birinci cümlenin anlamı nedir? İkinci cümlenin anlamı nedir? Birinci cümleye baktığımızda Mart 2017 yılındaki ifade işçi çıkarmayla ilgili olarak hem süreci hem de takvimi belirledi anlamına geliyor. İkinci cümlede ise 2017'nin Eylül ayında 2860 kişi ilk safhada işten çıkarılacağı konusunda bilgilendirildi ifadesi var. Bu iki cümlenin anlam ilişkisini düşündüğümüzde ilk cümlenin neden, ikinci cümlenin de sonuç olduğu görülür. Sonuç cümleciklerini neden cümleciklerine bağlamak için transition adverb, sıralı cümle bağlacı olarak consequently kullanılabilir. Doğru cevabımız C seçeneği consequently ifadesidir. 15. soruya baktığımızda bir başka adverbial clause sorusunu karşımızda görüyoruz. Önce yan cümlemiz gelmiş, sonra da ana cümle gelmiş. Bu durumda seçenekler içerisinden sadece C seçeneği Bir alternatif oluşturmaz. Çünkü even bir zarf yan cümleciği bağlacı değildir. Zarf yan cümleciği bağlacı olan kelime even though'dur. Dolayısıyla C seçeneği bir alternatif oluşturmuyor. Diğer alternatifleri incelediğimizde unless'in şart cümleciğini ana cümleye bağlayan, although'un zıtlık bildiren iki cümleyi birbirine bağlayan, whether'ın or'la birlikte zıtlık bildiren ikinci bir cümleyi ana cümleye bağlayan, since'in ise neden bildiren ya da zamansal ilişkileri belirleyen kullanımları olduğunu biliyoruz. Şimdi bu iki cümle arasında nasıl bir anlam ilişkisi var? Her yıl İran'da yüzlerce mahkum edilmiş insan asılmaktadır. Birinci cümlemiz bu. İkinci cümle ise Tahran'daki merkezi parkta herkesin önünde birinin asılması nadir bir olaydır anlamına gelen bir ana cümlemiz var. Burada daha çok hani azlık çokluk ilişkisini görebilirsiniz. Daha çok zıtlık ilişkisini görebilirsiniz. İşte bu zıtlık ilişkisini bağlamak için yan cümlenin beklenti yarattığı, ana cümlenin de reddettiği bu beklentiyi boşa çıkardığı ifade yan cümlenin başına although, though grubu bağlaçlardan birinin getirilmesiyle söz konusudur. Doğru cevabımız although bağlacıdır. Yani her yıl İran'da yüzlerce kişi mahkum asılsa da Tahran'daki merkez parkta herkese açık bir şekilde birinin asılması nadir bir olaydır anlamına gelecektir. 16. soru son YDS sınavında sorulmasa da aslında ondan önceki bütün YDS sorularında sorulan correlative conjunction türü bir soruya andırmaktadır. Bunu nereden anlıyorum? Şimdi ana bir cümlemiz var. Multiculturalism has functioned as diye gidiyor. Sonra iki tane isim öbeği var. A response to diversity, a means of constraining it. İşte bu tür iki tane aynı tür ögeyi bağlamak için kullandığımız bağlaçlara correlative conjunctions deriz. Bu bağlaçlar seçeneklere baktığımızda doğru bir şekilde verilen tek bağlaç E seçeneğindeki not merely but also ifadesidir. Yani sadece değil aynı zamanda anlamına gelen ifade. Cümleyi çevirdiğimizde ise politik bir araç olarak çok kültürlülük sadece çeşitliliğe cevap olmamış, aynı zamanda çeşitliliği sınırlamanın da bir aracı olarak işlev görmüştür anlamını buluruz.